Şu anda e, kanal müthiş bir e, potansiyel e, bizim için e, ve çevresi mezbelelik lafı tam oturuyor. E, kaçak iskeleler yapılmış, kaçak organizasyonlar yapılmış. Neredeyse kanalın üzerine bir kişilik, iki kişilik konteynerlar, konaklanacak konteynerlar konulmuş. Kanalın Erikli Gölü ile denizi arasındaki e, deşarj noktasındaki köprüsü biliyorsunuz, geçiş noktası. Devlet su işlerine geldiğimiz yıllarda, iki buçuk yıl önce devlet su işlerinden kanalı biz işletelim, bakalım, onaralım diye yazı yazdık. Devlet su işleri geçen yıl kanalın tüm bakımı, onarımı, işletilmesi size ait diye bir e, yazı yazdı, süresiz. Şimdi kanalın temizliği had safhada olumsuz şu anda. Onu temizliyoruz. İskeleler çok düzensiz. Onları yıktık. kırk taneye yakın tekne bağlanmış. Tekne sahiplerine bir mola verdirdik. Onları tekrar kanala alacağız. Kanalı genişleteceğiz. Kanal kapağını tamir ediyoruz. Bu bir on beş gün, yirmi gün sürebilir. Ee, bunun için de bir firmaya Keşan Kent Hizmetleri olarak bakım onarım için şu anda bakım onarım için şu anda bir firmaya e, bu görevi verdik. Bu firma e, hem Keşan'da bu işleri yapan firma hem de kanala bakan bir işbirliği protokolü hazırlıyoruz. Bu işbirliği protokolunda bakım, onarım, tekne e, bakımı, teknelere gece bekçilik yapmak adına emsal barınaklarda veya limanlarda kaç para ise onların eş değerinde biz de teknesini bırakanlara dan bekçi paraları ve bakım paraları çıkması için e, bir abonelik alacak. Bunu Keşan Kent üzerinden mi alırız, belediye üzerinden mi alırız, firma üzerinden mi alırız? Bunu e, daha e, netleştirmedik. Bu çalışmaları bitirdikten sonra mevzuatın gerektiği şekilde, kanunların gerektiği şekilde bunu yürüteceğiz. Orada bir güzellik sağlayacağız. Orada bir e, düzen sağlayacağız. Oradaki tepki veren birkaç kişi, kepçenin önüne yatmak isteyen birkaç kişi, kendileri tekneleri bedava kalsın da düzen bozulmasın diyenler.
Bunlara biz kulak asmayacağız. Erikli'nin, Saroz'un güzelliği için o mezbeleliği gidip görmüşsünüzdür. O mezbeleliğin değişmesi lazım. Yine tekneler konulacak. Hatta öncelik oradaki kırk teknenin. Hiç kimse merak etmesin. Kimseye peşkeş çekilmiyor. Belediyenin parası çarçur edilmiyor. Herkes bitince beğenecek ve herkes teşekkür edecek. Çok güzel bir e, işletme ruhuyla, çok güzel bir bakım ve onarım ruhuyla, çevre ruhuyla çalıştığımızı, çalıştırdığımızı görecek. E, bir ay içinde toparlarız. Bir ay içinde biter.